on dokuz Şubat Cumartesi gününden herkese merhabalar. Ee, videonun girişini ilk Draki ile yapalım dedim. Ben hızlıca gireyim. Odaları geçtikçe gösteririm sizlere. Ee, drop aldıkça tabii. İlk Draki'mizden sadece bir tane shell alabildik. Hemen ayıralım onu. Şöyle çıkalım. Ben bunları kesmiyorum. Sadece şu kolon atan yaratığa kadar kesiyorum. Klon, kolon ne ya? Klon atan yaratığa kadar kesiyorum. Ondan sonra çıkıyorum. Yani sonuna kadar kesmek bir tık fazla potmana yiyor. Gerek de yok zaten. Bakalım hızlıdan ikinciye geçelim. İlk V B'mizi ikinci e, Draki hakkımızın üst odalarından birinde aldık. Şeytana gelmeden önce. Bakalım devam edelim. Üçüncü turumuzun ilk odalarından bir tane daha V B almış olduk. E, şu ikinci turdan gelmişti. Devam edelim. Üçüncü Draki'mizin de sonuna geliyoruz. Hemen şöyle iki tane V B'miz çıktı. Yani şu F P'de şeyin içinden çıktı. Adı neydi onun? E, klonun içinden çıktı. Biliyorsunuz Mithril falan atıyor çok düşük bir ihtimalle olsa. Bakalım illaki bir gün yakalarız biz de. Bakalım şimdi hızlıca devam edelim. Videonun yine sesinde problem olmuş, o yüzden sonradan alıyorum. Bankadan birer tane gem aldım düşüklerden. Ee, bir black, bir green, bir tane blue olmak üzere. Zaten kırdı, iki tane bus geliyor. Buslarla gemlerin parasını çıkartıyoruz. Hatta bir an falan galiba kâra geçiyoruz. Emin değilim. Sonrasında dedim ki bir tane de fragment kırayım dedim. Slot'u kırdım. Üstümüze Elsüm geldi. Muhteşem. Yani yirmi beş M gibi bir kâra geçtik. Videonun sesi yoktu, o yüzden sonradan çekiyorum. Bilginiz olsun. Gayet bu da bizi kâra geçirmiş oldu. Akşam F T'mize Mage ile girmeyi başardık. Bakalım hızlıca oynayalım. İnşallah internet internet gitmezse mavi kutumuzu alalım artık. Sonucu gösterelim. Şöyle F T'mizin sonuna geldik. Bakalım. Hemen mavi kutumuzu aldık. Hızlıca mavi kutuyu şuraya alalım. J R'ye geçelim. Mage yine erken tıklamamıza rağmen girmedi maalesef.
Girmedi mi?
Price'da girdik. Bakalım inşallah Price'da kazanabiliriz. Ee, malum J R'ye girememiştik ama abim kazanmış. Hemen iki tane silver gem, bir tane de black gem'i. Price'ımızdan üstünden alalım. Onu da bankaya atalım. V I P'ye. Hemen bakalım bir slot bakalım. Half boşsa half'la başlayalım yine güne. Slota yeni başladık. Saatimiz şöyle on ikiyi üç geçiyor. Hızlıdan başladık slota. Ee, ikinci kestiğimiz mob'dan falan bir tane buz almış olduk. Bakalım hızlıdan başlayalım.
Diğer dropları göstereyim. İkinci boost drop'umuz da geldi. Saatimiz şöyle on iki elli iki. Devam. Sonunda ilk fragment drop'umuzu aldık. Bugün düne göre bir tık düşük gidiyoruz. Hatta bayağı bir düşük gidiyoruz. Saat biri kırk geçiyor. Bir saat daha farmımız var. Devam. Bir boost drop'umuz daha geldi. Saatimiz e, biri kırk altı geçiyor. Bir tane fragment daha aldım. Hemen şöyle saatimiz ha, Price'de gitmiş pardon. <laughs> bir elli geçiyor. Yaklaşık bir kırk dakika daha farm atarız. Belki elli dakika. Güzel droplar alırsak inşallah açarız tekrar. Busumuz, bir busumuz daha geldi. Saatimiz şöyle ikiyi dört geçiyor. Evet, av farmımızın sonuna geldik. Bakalım bugün e, bir üç dört saat bir slotu farmlamak istiyorum ama daha karar vermedim. Price'ın üstüne düşen her şeyi alalım bir. Bir tane shard'ımız, bir tane M S'miz, iki tane fragmentimiz, bir tane busumuz, sekiz tane de Mega Chamber gelmiş. Bir tane daha açtım varmış. Onu da koyalım. Bugün çitin çok attı. Ancak bus ve fragment bir tık düşük geldi. üç tane fragment, dört tane bus. Ee, şuradaki çitinlerin hepsi bu arada daha yeni kastık. Bayağı çitin attı ama paraydan çitin yok maalesef. Yine de basarız artı yediye. Bir tane arkadaş artı yediye basıp Rebirth'e bas, ondan sonra onu kırdır. E, Rebirth'ten yürütürken yak falan demiş. Mantıklı oluyor mu? Yazarsanız çok sevinirim. Çünkü e, Rebirth'e basmak para. E, Rebirth'ten artı iki Rebirth'e basarken yine scroll alıp basacağız. Yakacağız. Yakarsak geç e, bize o neydi onun ismi? Bir tane kırmızı taş atıyor ya. Ondan atma şansı var. Atmama şansı da var. Atmazsa. Böyle çok masraflı gibime geldi. Bilgi verirseniz çok sevinirim. Arkadaş için ben yine de basıp artı yedi olursa bankaya atacağım. E, aydınlatırsanız beni. Eğer mantıklıysa şey yaparız. Büyük ihtimal biz de basarız. Hemen şimdi F T için çarları değiştireyim. Evet, F T'ye girmeyi başardık. Abim de eskide e, mavi partiye girdi. Bakalım inşallah iki çarla da mavi alabiliriz. Sonucu gösteririm artık. Evet, şöyle iki çarla da mavi almayı başardık. Gayet güzel oldu. Price'ı da birazdan sokar alırım mavisini. Evet, dün en azından kurtarmış olduk. Gayet güzel. Şimdi hızlıca bir slot bakarız kendimize. Orada farm atmaya çalışırız. Price'ımızın üstünden de alalım hemen e, şeyleri. Mavi kutusunu. Bu arada Price'ın üstünde üç tane token olmuş bankasında. Onunla da bir tane mavi alırız sabah. Bunda kaç tane var? Bunda da üç yaptık. Çok iyi oldu be. Hemen şunları da salalım. Evet, Dark Knight slotunu e, bir tekrar denemek istiyorum. Abim biliyorsunuz dönüyordu ara ara orayı. O da işlerinden dolayı şu sıra çok fazla farm atamıyor. Bakalım hızlıca bir bakayım Dark, Snow, e, Dark Knight'lara. Mage ile bir dönmeyi deneyeceğim ilk başta. Tek başıma eğer iki slotu dönebiliyor olursam Mage ile deneyeceğiz. Eğer dönemezsem de okçuya geçeriz. Okçuyla farm atarız artık. Yapacak bir şey yok. Hemen bir deneyeyim, ondan sonra duruma göre okçuda görürsünüz beni. Toplayışımı da göstereyim. D C Flash yok şu an ama. Bakalım bir. Burayı da çeksek nasıl olur?
Bakalım. Çok zor mu olacak acaba ya? Bir on tane de D C Flash alalım. Neredeydi bu D C Flash? Heh. Aman respawn olmayın. Şöyle kesişimiz çok uzun sürecek galiba ya. Tek magelik bir yerde burası. Şöyle döndüre döndüre çorba yapacağız bunları. Normalde işte bir tık daha uzun tutsalar şeyleri. Adı neydi onun? Range ayarını, şu respawn geri dönme olayını bir tık daha uzun tutsalar. Ha, burada iki mage, üç mage kasılır aslında. Çünkü e, yirmi tane slot var. Ha, yirmi tane mob var, özür dilerim. yirmi tane mob da üç mage'ye yetecektir muhtemelen. E, Raptor'u var, busu var, besi var, coin'i var bu işin. Ya burada taksi bile kasılır belki de. Emin değilim ama çok uzun sürüyor ya. Okçuyla çok daha mantıklı olur. Ya bir mage daha bulsam aslında iki mage de yapılır burası belki. Evet, büyük ihtimal yakalanırsak tek atacaklar. Hepsi de iç içe girdi. Biri buga girse hepsi buga girecek. Hadi bakalım, az kaldı. Düşün. Düşün. Ah, tek yedik. Ben de bundan bahsediyordum ya. Az önce bir tur yaptık. Ee, şimdi bir arkadaşımdan öğrendim. Otfere bile taksan iki kat hızda kesiyorsun dedi. Yani bunun ice şeyleri çok fazla dedi. Resistansları. Yine bir deneyelim. Denemekten zarar çıkmaz. E, Char'ın zaten yüzdesi doksan bir nokta on yedi. Rep beş karakterimiz biliyorsunuz. O yüzden otuz taşı da kaldırıyorum. D B Price'ım var. Yatarsa falan kaldırırız. Herhangi bir sıkıntı olmaz. Bir deneyelim bakalım kesiş hızımız ne kadar artacak. Ama slotlar daha yerleşmemiş. Bir tık bekleyelim. Slot bir yerleşsin, tekrar açarım kaydı. Slot yavaş yavaş oturdu. Şöyle şuraya bir kırk beş atayım diyeceğim de. Yani şu oyunda şu tarz şeyleri keşke engelleseler, kaldırsalar. O kadar güzel olacak ki oyun. Bir tık yavaştan alacağım. Vurdular mı sağlam vuruyorlar. Burayı da meteorla alalım. Bakalım kesiş hızımızda ne kadar bir değişkenlik yaşanacak. Hayır, aynı. Şu alan çok kısa ya. Yani dön-, dönmeye çalıştığınız kısım çok dar olduğu için. Bakayım. Ya değişen bir şey yok ya galiba. Az önce de buzda kesmiyor muyduk? Ben yanlış hatırlıyorum.
Onun testini de birazdan otuz üçte yaparız. Bir F R otuz üç demeçlerine bakarız. Tek yaratıkta. üç dört tane atarız. Bir de Ice'da atarız. Eğer demeçlerde çok ahım şahım bir fark olmazsa zaten Shio üçte dönmek daha mantıklı olacaktır ki şu an canlarından anladığım kadarıyla Shio üçte dönmek çok daha mantıklı. Ya belki F R üç olsa tabii çok fark yaratabilir ama Old F R'ye karşı da Shio üç galip gelecektir diye düşünüyorum şahsen. Yani yarı canı getirdik. Shio'ları takalım. Çok bir şey değişiyor mu? F R otuz üç bin yedi yüz, Ice otuz üç bin beş yüz. Arada meteor da sallayalım. otuz üçlerden bakacağım damage farkına. Bunları bir atayım. Ice otuz üç bin beş yüz, F R bin altı yüz, bin beş yüze bin yedi yüz falan. Hemen Old F R'ye geçelim. Yine şunları bir atalım. Bir daha deneyelim. Ice dokuz yüzlere düştü. F R bin yedi yüz, bin dokuz yüz, iki K'ya falan çıkıyor. Hmm. Aslında burayı belki bir gün şey yapabiliriz. Klandan F R üç falan alıp birinden rica ederiz. Öyle döneriz. Belki çok daha hızlanacaktır slot. Ama bunlarda da şöyle bir sıkıntı var tabi. Hepsi aynı anda dönmediği için ben mec-, mecbur şuradan dönerken kutuları da almak zorunda kalacağım. Şöyle bir girelim. Kutuları da toplayalım. Zaten iki tane kalmış. Şunları tekleyelim. Bir meteor atalım. Yok ama ya bununla bu şekilde uğraşacağımı sanmıyorum. Tek mageyle olacak iş değil. Muhtemelen şey yaparız. Okçuya falan geçeriz. Ice harbiden damage atmıyor bu aralar. Neyse geçelim şimdi okçuya. Ee, bir tur C Z'de dönmeyi deneyeceğim. Eğer C Z'de müsait olursa üç saat falan orada kasarız. Eğer müsait olmazsa gelir burada kasarız. Bakalım abim her seferinde birer tane şey almayı başarıyordu. Raptor almayı başarıyordu. Biz bunu katlamaya çalışalım. Belki fazlasını alırız. Belki hiç alamayız. O da olabilir gerçi de. Şansımızı deneyelim. Yaklaşık bir saattir, e, Dark Knight slotundayım. Şöyle son bosslar, e, mobları da keselim. Atak S C'miz de bitiyormuş. E, hiçbir drop atmadı. Bir tane M S attı Price'da sadece. Abim buz falan alıyordu ama hiçbir şey atmadı. Ha, bir tık da yoruldum. Belki bu slotun daha uzun videolarını daha sonra çekeriz ama şimdi böyle biraz dinleneyim.
Hastalıktan çıktık aslında, e, ç- daha iyi hissediyorum kendimi tabii ama hala üstümde bir kırgınlık var. Çok fazla vakit geçiremiyorum bilgisayar başında. Bakalım sabah kalktığımızda J R'den sonra e, belki buraya devam ederiz. Belki başka şeyler deneriz. Hemen şunu da kesip ton atacağım. Son mobumuz. Gelen coins'i vesaire hesaplamıyorum burada. Çünkü zaten öyle çok abartılacak bir coins gelirisi de olmuyor. Neyse bakalım. Biraz dinleneyim, sonra görüşürüz. Şöyle üç tane kayıp verdik. Gerisi artı beş oldu. Bakalım hızlıdan devam edelim. Artı altıya sallayalım. Artık sen geçersin herhalde. Tamam. Bunlar çok önemli itemlar olmadığı için böyle rastgele basıyorum. Ama dediğim gibi artı yedi olursa da havadan paraymış gibi düşünebiliriz. Yandı. Buraya kafalı atacağım. Güzel. Yaktık. Şunu da sallayalım. Bu da geçti. Güzel. Sen de gelirsen hiç fena olmaz diyecektim ki. Şeyimiz kalmamış. Bunu da burada atalım. Bu yandı maalesef. İki tane artı yedi almış olduk. Yani dört M falan kağıtları harcamış olsak ya da beş M. Ee, sanıyorum beş beş on M derler herhalde. beş M kar etmiş olduk. Bunları da hemen şuraya kaldıralım. Çarların drakilerini yapmamıştım. Hemen drakilerini yapalım. İlk, e, burası neydi? Ha, Draki hakkımızın böyle orta katlarından bir tane V B'mizi aldık. Devam edelim bakalım. Belki... Aha, Superior aldık. Muhteşem. V B'nin hemen arkasından aldık. Zaten kayıttaydık. Böyle V B arkasından Superior. Gayet güzel oldu. Devam edelim bakalım. <laughs> Eyvallah kardeşim de P M atmış. Sabahın altısına kadar farm yapan şu kardeşime bir like'ı çok görmeyin diyor. Ee, beğeniyorsanız videoları, destekli olmak isterseniz like'larınız bizim için önemli biliyorsunuz. Ee, çara yatırım yapıyoruz aslında. Bu, bu kadar item havadan gelmedi. Borçla dizdik ama yavaş yavaş ödüyoruz. Yaklaşık bir iki bin lira civarında G B verdim arkadaşa. Şimdi de, e, ne kadar kaldı? Bir otuz G B'miz falan kaldı ama üstümüzde şu an on beş G B'ye yakın paramız var. Onu bir, e, vermeyeceğim. Onu Adrim Çar için harcayacağız. Sonra kas-, kastıkça veriyoruz yani. Çok sıkıntılı bir durum değil. Elimizden geldiği kadar sizlere seyir zevki yüksek, e, farklı farklı slotları çekmek istiyoruz. Ancak Eslant Okçu'yla farm atılacak slotlar az ve, e, bildiğim slotları aslında çektim ben.
Şimdi Adream'e geçince bir tık daha rahatlayacağız diye düşünüyorum. Neyse devam edelim. Fazla gevezelik yapmaya gerek yok. <laughs> So- son mobda öldük. <laughs> Bir tuhaf vurdu ya, anlamadım. İki tane aynı anda saniyesinde <laughs> vurdu, öldük. Neyse, e, üçüncü hakkımızı da bitirdik. Bir tane V B, bir tane Superior, üç tane de Shell aldık. Bunları kırdırırız şeyden sonra. En son sabah e, sonuçları görmeden önce. Şimdi saatimiz kaç? E, bir saatimiz falan var. Bir elli dakika kadar C Z'de şey kesmek istiyorum. Evli Wizard. D B Price'ımı da sokayım. Hızlı keselim. Ne kadar hızlı olursak drop alma oranımız o kadar artar. Gerçi önce bir slotları kontrol edeyim mi? Boş slot varsa bakalım bir elli dakika kadar şey keselim. Evli Wizard keselim. Mage'nin Drakileri de muhtemelen Jere'den sonra yaparız. Abim bugün akşam gidecek işe. Akşam gideceği için gündüz boş olur. En kötü o yapar yani. O yüzden hemen slotlara bakayım ben. Ee, evin slotları doluydu. O yüzden dedim ki hemen şurada atmat keselim şöyle. Şansımıza belki drop alırız. Bunlardan drop gerçi çok nadir atıyor ama kısmet işi bu. Ve egoları da keselim. Neyse ben burada böyle farmlamaya çalışayım J R'ye kadar. J R'de görüşürüz artık drop çıkmazsa. Şunu da keselim. Belki şansımızda drop alırız. Maalesef. Devam edelim bakalım. Dispek falan varsa. Sabah J R'mize giriş yaptık. Abimin eskide girdi. Partimizde şöyle sağlam bir tane Priest'imiz var. Ee, bir tane Priest'imiz var ama ne giyiyor yani? yetmiş altı level. Neyse. Bir tane magemiz, üç tane magemiz, özür dilerim. üç tane de okçuyuz sanıyorum. Bakalım elimizden geldiği kadar hızlı bitirmeye çalışalım. Hızlıca devada inşallah keserken açarım tekrar. Ee, çok hızlı ilerledik. Dakika yirmi dokuz kaldı. Bakalım devaya koşuyoruz. Ee, arkadaşın en az itemli arkadaş buklaması lazım ama ben başlayayım hiç. En önden ben gidiyorum çünkü. Ben başladım. Bakalım kesebilirsek sonucu gösteririm. Böyle devamımız düşüyor. Gayet güzel. Parttaki arkadaşların eline koluna sağlık. Yani P K'ya kalsak pek parlak olmaz da bizim için muhtemelen. Bir koşalım bakalım gelen var mı? Abim de şu anda ikinci oda mı, üçüncü oda mı? İkinci odada. Biz bayağı erken bitirdik. Bakalım inşallah o da kazanabilirse. Ondaki dropları da alırken gösteririm. Ee, biz bu arada, e, bir black iki tane de silver kazanmış olduk. Şöyle Price'ı, e, bire soktum. Abimle kazanmayı başardı. Aslında benimki erken bitince ben geçtim Price'da. Abimi de uyumaya gönderdim. Abime başka gen gelmemiş, sadece, e, P K'da kazandık. İki tane silver'da Price'ımızdan gelmiş oldu. Hemen şeyleri de alalım.
üç tane bunda var. üç tane de Price da var. iki tane de Blue kutu oradan alalım. Ee, onları aldıktan sonra büyük ihtimal boss turuna kadar A F K kalırım. Sonrasında e, büyük ihtimal kill görevini yaparız. E, quest yaptım ama kill görevini yapmadık. P K zaten Felankör P K'sında muhtemelen on tane adam keseriz. Oradan da bir slotta iki saat üç saat bir farm atarız. O slotu da merak ediyorum ne kadar e, çöp bırakıyor diye. Çöp farmı yapacağız iki saat. Hızlıca geçeyim ben mavi kutuları alayım. Hemen bilmeyen yoktur artık ama bir tane mavi bununla aldık. Bir tane de Price'ımızın üstünden alalım. Yani abi kardeş oy- <laughs> oynamanın artısında etkinliklerde yaşıyoruz. Hemen bunları da atalım. Gayet güzel. Hızlıca şimdi boss turunu bekleyelim. Boss turumuza başlıyoruz. Afiyet olsun Eren. Bakalım D F'ye baş, D F ile başlayacağız hemen. Çok iyi. Allah arkadaş. Ee, dediğim gibi drop çıkarsa göstereceğim artık. Kesiş tarzlarını göstermeyeceğim. Evet ya, sonunda sonunda para eden bir drop aldık. Gerçi ne kadar ediyor bilmiyorum ama Secret. Şöyle yazsak, Silver örnek yazsak. Ee, şu hemen şurada Secret Silver örnek. sıfır. Oo, çok iyi. Gayet güzel abi. Sonunda geldi ya. Buradan da bir e, yüz otuz M. E, kişi başı yirmi M bile. iki, dört, altı, yedi. Tamam, yirmi M almasak da yine bir on yedi on sekiz M gelecek. Allah bereket versin. Uzun bir uğraşlar sonucu görevini de bitirdik. Bugün pazar günü olduğu için karuslar bayağı baskındı. Bakalım hızlıca e, bir yemek falan atıştırayım ben. iki saat ondan sonra bir de farm çakarız. Videoyu kapatırız artık. Evet, videosunu çekmeyi planladığım yer. Half Troll varıyor. Ee, süreyi Def S C'den ölçeceğim. Atağımız muhtemelen buraya zaten çokça yeterli gelecektir. O yüzden atak S C basmıyorum. Gereksiz. Para olmaz, para harcamayalım diyeceğim de. Bu def scroll'ların da galiba fiyatı arttı ya. Ona da bakmam lazım. Neyse, giden dört yüz K olur en fazla. Program açık ya, bir tık kasıyor. Aynen. Üstümdeki coins'i göstereyim. dört M dokuz yüz K. E, slota başladık. dört tane basacağız. Büyük ihtimal ilk turda üstümü boşaltırken bir saat sonunda ve totalde iki saat sonunda ne, ne kastığımızı şey yaparız. Hesap ederiz. E, ton attığımda da büyük ihtimal bu parayı bırakmış olurum zaten. Üstümüz doldu. Ton attım. E, on, on yedi dakikada dolmuş tamamen V I P K ve üzerim. Muhtemelen V I P K'yi bir tık daha boşaltacağım. O zaman tam denk gelecektir. Hemen şöyle satalım.
Bir iki dakika uzatırız bu şeyden. Şimdi V I P K'yi boşaltacağım ve aldığımız başlangıç coins'ini bankaya bırakalım. Ne kadar kasmışız bakalım hemen. dört M dokuz yüz K vardı. Şuraya not etmiştim. Hemen koyalım onu. dört dokuz yüz bir iki üç. iki M. on yedi dakikada iki M. R P R yaptık mı bu arada? on yedi dakikada iki M kastıysak saatte altı M'ye falan yine gelecek. Yani bakalım ama belli de olmaz. Şu üstümü falan ben ayarlayayım. Geçeyim diğer dakikaları da tamamlayalım. Evet, ilk saatimizin sonuna geliyoruz. Bir tane daha yetişir mi? Yetişmez. Hemen ton atalım. Şöyle bir saatte ne kastık bakalım. Bakalım birkaç parça daha kalmıştı. Onları da satayım. R P R'mizi de yapalım. beş buçuk M. İlk saat sonunda kasabildiğimiz beş buçuk M oldu. Ee, şunların satışı var mı bilmiyorum. Ee, yine bir S üçte bir arkadaş buy kuruyordu ya. Ona bir bakarız. Eğer satışı varsa, e, bu fiyatını da ekleriz üstüne. Şimdi ben ikinci saate başlayacağım. İkinci saati direkt en sonunda gösteririm size. Yavaş yavaş ikinci saatimizin de sonuna geliyoruz. Şunu keselim. Bunu da ikinci saate dahil etmiş olalım. Hemen tohum atıyorum. Ee, ilk saate nazaran daha fazla kastık. Ee, daha değerli çöpler attı sanıyorum ikinci saatte. Şöyle şunları da satalım birlikte. Birkaç parça kaldı. Totalde iki saatlik Half Troll Warrior slotumuzdan R P'lerimizi de yapınca bize kalan on iki M. Yani saatlik altı M gibi bir tutar kasılabiliyor. Ee, şimdilik ne yapalım hızlıca bir şunların buyu var mı S üçte bir bakalım hızlıca. S üçte buyu varsa eğer şey yapalım. S üçe bakıp onu da eklemiş oluruz buraya. S üçe geldim. Bakalım şu arkadaş alıyordu ama bu değil. Arkadaş adama tıklayamıyoruz ya. Hah. Ha, burada yok maalesef. Yani yüz yetmiş dokuz K en son kaçtan satılmış? Ye-, yüz yetmiş dokuz tane. Bu değil. otuz üç K'dan en son satışı yapılmış. Satmak isterseniz beklerseniz otuz üç K'dan satılabiliyormuş. Ben hızlıca genel toplamı yapıp geliyorum. Her zamanki gibi video kapanışımızı yapmak için S üç Maradona geldik. Gün boyunca yapmış olduğumuz etkinlik ve farm droplarını V I P K'de toparladım.
Ee, burada gördüğünüz itemları farmladık. Ee, muhteşem bir tutara ulaşmışız. yüz altmış dokuz M gibi. üç tane V B aldık. altı M onu yazdım. Elsiyum'dan yirmi beş M gibi bir kar ettik. beş tane mavi kutumuz. Ee, burada en düşük sel fiyatlarını yazdım. Bilginiz olsun. Ee, üç tane fragment. dört tane buz. Bir tane superior çıkartmıştık. S S payını on beş M olarak yazdım. Dağılmadık ama garanti on beş M alacağız zaten. O yüzden bu videoya dahil etmek istedim. on iki M D T ve coin gelirimiz vardı. Yine çok güzel bir tutara ulaşmış olduk. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere.